Kilo vermeye çalışıyor, her türlü yolu deniyor ama yine de bir türlü istediğiniz hedefe ulaşamıyor. Kendinizi veyahut genetiğinizi suçluyorsunuz. Peki ya size sorunun yediğiniz şeylerin işlenmişliğinde olduğunu söylesem? Bugün University College London'da yapılan bir çalışmadan bahsetmek istiyorum. Çalışmada elli beş katılımcıyı tam sekiz hafta boyunca diyete sokuyorlar. Ve gruplardan bir tanesine minimal işlenmiş gıda verilirken diğer gruba ultra işlenmiş gıda ile besliyorlar. Ve yine katılımcıların her birine her gün aynı kalori veriliyor. Sonuç ise minimal işlenmiş gıda ile beslenenlerde ortalama kilo kaybı ultra gıda ile beslenen kişilere kıyasla tam iki kat fazla olduğunu görüyoruz. Yani aynı kalori verilmesine rağmen sonuçlar bambaşka. Elbette nedeni bu hızlı emilen, az doyurucu, lifsiz gıdalar kan şekerimizde fırlamalar yaratıyor ve insülin direncimizi bozuyor. Özetle de vücudumuzun dengesini bozuyor. Sonuç ise sorun yalnızca irademizde veya vücut yapımızda değil, yediğimiz şeylerin işlenmişliğinde. Peki bu konu hakkında sen ne düşünüyorsun? Yorumlara gel ve orada tartışalım.